Amına soktumun. Ermenistan'a savaş! Ermenistan'a savaş! Ermenistan'a savaş! Ermenistan'a füze! Ermenistan'a füze! Ermenistan'a füze! Ermenistan'a füze!
Oğlum
Ermenistan'a nükleer! Ermenistan bitecek! Bitecek!
ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ajdar Ermenistan hakkında düzgün konuş.
Oğlum ne oluyor?
Senin amına korum, konuşma!
Düzgün
Sen
Ulan seni tek
konuş.
nereye layıksan oraya gideceksin.
Ermenistan'ın tek şehrine kurban ederim.
Sen nereye layıksan oraya gideceksin orospu Thomas.
Tamam canımın içi Ermenistan'a.
Amına soktumun orospu inançsızı. Ateist köpeği.
Yapma.
Amına sokarım bir. Ulan bir mühendisle bir starla başa çıkılır mı?
Rica ediyorum ya.
Amına soktum.
Tamam özür dilerim. Yapma.
Alın bu da Thomas'ın kendisi arkadaşlar.
Yapma tamam.
Orospu Thomas bu işte.
Yapma.